Evet. Aç. Bir tane. Tefeül deniyor buna. <clears throat> Vahib Ümmi 253. Halık'ın sun'u hakkı için derde derman sendedir. Dört kitabın manası deryayı umman sendedir. Cenab-ı Hakk'ın bir ismi de yaratıcı, Halık. Kendi varlığındaki özellikleri zahire koyan. Yani vitrine koyan. Vitrine koyan da kendi, konulan da kendi. Ona sun, sani, es-sani yaratıcı ama en güzel şekilde yaratıcı diyor Cenab-ı Hak. İşte onun hakkı. Yaratıcının sani, en güzel şekilde yaratma vasfı hakkı için söylüyorum sana. Derde derman sendedir. <clears throat> Neden oradan girdi? Vitrine konulanlara iyi bak. İçinde kendi gizli diyor. Dört kitabın manası Deryayı Umman sendedir. Dört kitap matbaanın bastığı kitap değil. Onlar mushaftır. Şudur, şudur, şudur. Yani hakikatin peygamberlerin idraki seviyesinde yazıya dökülmüş mushaf, say demektir o. Mushafa dökülmüş kayıtlarıdır. Kur'an veya Tevrat veya İncil bizim anladığımız manada değildir. Yani onlar sayfaya dökülmüş değildir onlar. Gönüle dökülmüş şeylerdir. Gönüle. Yani bir hal vardır, bir işte mertebe vardır. Bir mertebe vardır. O mertebeyi gelirsin, yaşarsın. Onun adına işte İncil denir. Bir mertebe vardır. Onu yaşarsın. Onun adına bilmem Tevrat denir. Zebur denir, Tevrat denir. Bir mertebe vardır. Onu yaşarsın. Onun adına Kur'an denir. Dört kitabın manası dört mertebe. Dört idrak seviyesi. Dört tevhid algısı.
dediği şey sendedir. Sır sendedir. Peygamber Efendimiz her mertebeyi yaşadı. Her makamı yaşadı. Her makamın sırlarını getirdi. Ondan sonra en büyük sırrı getirdi. O da nedir? Kur'an sırrı. Kur'an zat sırrı. Onun alametleri vardır insanda. Bazen kestirmeden Cenab-ı Hak, bazen tafsilatlı olarak yaşatır onu. Yani bir nokta var insanda, ona adına hak diyelim. Sen onun açılım şeklisin. Yani o nokta sende şu anda gonca gibi, açıldığı zaman gül olur. Onun için bülbül yani aşık güle zar, ağlar, sızlar. Neden? Onun açılması için. Önce kokusunu duyar, kokusundan dolayı yönelir. Sonra açılmasını arzu eder. Açılırken de çılgına döner. Buradaki mecaz nedir? Buradaki mecaz varlığın sırrını sana açmasıyla alakalı bir mecazdır. Açıldıkça öğreniriz. Açılmanın son hali Kur'an'dır. Son hali, sendeki idrak hali Kur'an'dır. Ama onun ötesinde o noktada farka gelirsin. Furkan, fark. Oradaki fark, önceki şu anda biz fark alemindeyiz. Yani ayrı, ayrı olduğumuzu zannediyoruz. Oradan sonraki farkta o halden, o makamdan ayrılırsın ama vahdet halinden ayrılırsın ama hiç aklımdan çıkmıyor şeklinde ayrılırsın. Oradaki ayrılık ayrılık değildir. Furkan'dır. Burası böyle. Şimdi demek ki dört kitabın manası isimler tevhidi. Cenab-ı Hakk'ın bütün varlık en olumsuz isimler bile. Ulen şöyle bilmem ne herif diyorsun mesela. O ulen şu herif dediğin şeyde de yerdeki solucanda da kertenkelede de isimlenen odur. İşte varlığı bir gözle bakmaya başlayınca şu iyidir, şu kötüdür, şu çirkindir, şu güzeldir gibi isimler yavaş yavaş kalkacak sende. Kalkacak, kalkacak, kalkacak. Bir noktaya geleceksin. İşte isimler tevhidi. Bir noktaya daha geleceksin, fiiller tevhidi. Bir noktaya geleceksin, sıfatlar tevhidi. Bir noktaya daha geleceksin, zat tevhidi. Dinlerin her birinin bir makam.
Dinlerin farkı böyle. Yoksa şu andaki Musevilerin, İsevilerin, hatta ve hatta Muhammedi olduğunu zanneden Müslümanların da hali pürmelali ortada. Aşık-ı sadık böyle anlamaz, anlamamalıdır. Makam vardır içimizde. Derinleş, derinleş, derinleş. Dört iç içe giren sefer tası gibi. Dört makam. Görüntüde bir makam, içine girince dört makam. Ondan sonra ama her makamdan geçerken ileri sana bir hakikat der, gel beri. Sen de varırsın ileri. O makamlar, o kitaplar eline verilir senin. O işte elimize verilir dediğim gönlümüze indirilir. Onun için senin tuğrun indirile indirile bu kitaplarla tanışa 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 senin tuğrun olur nur. O zaman sen kayıt dışı kalırsın gayrı. Bu varlık aleminde herkes mukayyet, sen ise ıtlak halindesindir. Mukayyet değilsindir. Ona talak, her şeyi elinin tersiyle itip de hakka gark olan insan. Öyle. O uzatmalar oynar. Allah'ta olanın zamanı ve mekanı olmaz. O uzatmalar oynar. Evet. Derya umman sendedir. Yani dalınacak umman deyince veya derya, deniz deyince dalınacak bir şey gelir. O zaman sen bu dört kitabın hakikatini, incilerini çıkarmak istiyorsan dalmalısın. Dalmalısın. Dalmak için deniz, derya insan-ı kamildir. İnsan-ı kamil aynasında dalgıç olmalısın ki dürrü yektayı çıkarabilirsin. Evet, umman vahdetten kinayedir. Vahdeti bu alemde temsil eden insan-ı kamildir. Yeni gelen arkadaşlar söylüyoruz. 253. Nutuk Şerif okuyoruz. Vahib Ümmi. Aklı yok divanesin. Kalbine kılmazsın nazar. Çok güzel bir mısra. Aklın yok divanesin. Divane cin çarpmış demek Farsça. Div şeytan demek. Divane cin demek. Cin çarpmış. Kafayı yemiş. Aklı yok divane. Bu söylediği kişi akıl delisi değil. Aklının delisi. Akıl delisi değil bu. Yani bu daha çok teologlar bu şeye düşüyor, çukura düşüyor. Din işleriyle uğraşanlar.
Onlar düşüyor bu çukura. Yani her şeyi akılla değerlendirip de <clears throat> kelamdan hareketle hakikate selam veremeyenler. Böyle. Aklı yok divanesi. Onları kastediyor. Anam gibi olsa acuzelerin dinine eyvallah deyiniz diyor Peygamberimiz. Hani koca karı dini, koca karı iman nasip etsin hepimize Allah. Samimi iman. Koca karı imanı. Hani Ebu Bekir Efendimiz Muhammed Aleyhisselam dediyse o doğrudur diyor ya. Anamın da öyle. Sen dediysen doğrudur sultanım diyor mürşidine. Bu samimi bir iman. Sen dediysen doğrudur. Tam teslimiyet. O teslimiyetin içinden balık tutulur mu? Tutulur tabii. Tuttu mu? Tuttu tabii. Kolay bu. Aklı yok divanesin, kalbine kılmazsın nazar. Demek ki kalbe önem vermeyen, kalbe yönelmeyen, kalp demek, gönül demek, aşk demek. Aşka önem vermeyen, aşka yönelmeyen aklı yoktur. Kalbe yönelmeyen kişinin aklı yoktur. Kalp insanın inkılap ettiği yerdir. Dönüştüğü yerdir. Demek ki bu makine dönüştürülsün diye Cenab-ı Hak tarafından. Bir hayvan kendisini dönüştürülemez. Koyunsa koyun gelir. Timsahsa timsah gelir gider. Öküzse öküz gelir gider. O dönüştürülemez. Öküzün hakkı kasap Mehmet'tir. Ama insan inkılap etmeye gelmiştir. İnkılap etmeye gelmiştir. Onun için yeniliklere açık olan insan hakikate yakındır. Bu çok önemli bak. Yeniliklere açık olan insan hakikate yakındır. Muhafazakarların işi zor. Çünkü kötüyü de muhafaza ediyorlar. Onun için insan sosyalleşen insan güzeldir. İnsan sosyalleşen kişidir. Kalp ehlidir. Kalp ehli olmalıdır. Kalp nefsimizin inkılap etmeye başladığı, dönüşmeye başladığı yerdir. Sen bu değilsin. Kendi kendine. İşte Ahmet, Mehmet, Aydın. Sen bu değilsin. Sen ötelerin, ötelerin, ötelerin hakikatine layıksın. Sen dönüşmelisin dediği noktada sende kabiliyet vardır. İnkılap etmeye başlar. İnkılap nereye vardır sen? Nereye vardıracak? Sır arıyoruz ya. Nefsimiz sırla tanışıncaya kadar. Sır çıkınca insanda, kalpte, ondan sonra onun adı artık Ahmet Mehmet gibi görünse de Ahmet Mehmet değildir. O hakikattedir. Fakat hakikatini şeriatla örter. Şeriat örtüdür. Hakikati örter. Onun için örtü emri hakikat ehlinedir.
Açıkça söylettiriyorsunuz bazı şeyler gayri bize. Hakikaten şuradaki vatandaş ne bilsin bunları? O başım örtülecek zannediyor sadece. Hani gönlündeki bilgiyi, hakikati ortaya çıkar, bilgiyi ortaya çıkar, o bilgiyi ört. Çünkü <clears throat> insan varlık alemi devir üzere yaratılmıştır. Herkes aynı devirde değil. Senin devrinle benim devrim arasında trilyonlarca sene fark var. Yani hepimiz aynı zamanı yaşamıyoruz. Ben bu sene bu zamanı yaşamıyorum. Yani şimdi bazı arkadaşlar modern zamanlar falan diyor. Böyle evlerde oturmak modern zamanda oturmak değildir. İnsan-ı kamille oturmaktır modern zamanlarda oturmak. Yani bazıları tutturmuşlar öyle abuk subuk. Neyse. Aklı yok divanesin kalbine kılmazsın nazar. Tevhid-i zat-ı ilah ol nuru yazdan sendedir. Cenab-ı Hakk'ın zatının birliği, birliğinin sırrı yani nuru yazdan sendedir. Ne yapman lazım? Bu denize olta atman lazım. Aşk oltasını atman, muhabbet oltasını atman, çıkarman lazım. Böyle bir gayretin var mı? Yok. Ömrü uykuya verdiğin zaman o iş olmaz. Uyku herkesin hakkıdır ama uyanık durmak önemlidir. Aşıkların hakkıdır. Sana taş atmış oldum böylece. Akrebu diye buyurdu sana ol hablil verid. Ayet-i kerime o ne diye? O hablil verid. Ben şah damarınızdan yakınım dedi Cenab-ı Hak. Ondan sonra o hablil verid sağlam ip. Sizden yakın olan size sağlam bir ip gönderdi. Urvetül vüska. Ondan sonra o sağlam ipe yapışın dedi. Sağlam ip nedir? Kur'an'dır. Kur'an hakikatini kastediyorum. Kitaba gitmesin. Kur'an'dır. Sağlam ip nedir? Aşktır. Sağlam ip muhabbettir. Sağlam ip insanı kamildir. Sağlam ip en güzel vesiledir. Onun için kaliteli kafa sağlam ipe yapışır. Nedir o? Cenab-ı Hakk'ın attığı oltadır sana. Yani herkes Yusuf gibi bir kuyuya düşmüştür. Ama Yusuf çıkar, diğer Yusuflar kalır ortada. Yani neden? O kaliteyi yakalamıştır. Buna rağmen başından geçmedik kalmamıştır Yusuf'un. Mısır'a sultan olmak var ama gönüller aleminde sultan olmak var ama köle olup satılmalı. Ondan sonra hallaç gibi atılmalı. Onlar katlanamayınca ikiyi bir edemez. İkiyi bir edemez. <clears throat> Bir zat-ı muhterem vardı. Bir hesap ettim. Vefat ettiğinde 60 kusur senelik derviş. 60 sene niye yedin? Saman mı yedin? Yani bakıyorum çok çalışkan. Şöyle böyle özellikleri var. Ama neden olmuyor? Pimpirikli.
Pimpirikli ondan. Sallanıyor. Pimpirikli olunca Allah da vermiyor. Onun için <clears throat> pimpirikleri atacak çöpe. Ondan sonra hakikate yöneleceksin. O sebepten söyledim sır ile sübhan sendedir. Cenab-ı Hak ben size şah damarınızdan yakınım dedi ve sağlam bir ip gönderdi, vesile gönderdi. Herkeste o vesile var, olmayanı yok. Ama o cevheri açığa çıkarma kabiliyeti yok kimsede. Bu sebepten söyledim bu sır ile sübhan sende. Sübhan'ın sırrı sendedir. Bu sübhan kelimesi Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah diyoruz ya namazdan sonra tesbihte. Enteresan güzel bir kelime. Sabaha fiili denizde yüzmek demek Arapçada. Sübhanallah Allah'ı bir denize benzetiyor. Allah'ın denizinde yüzmek demek. Allah'ın denizi. Şimdi Kur'an'a bir bakıyoruz. Büyüklerimizin sözlerine bakıyoruz. Bu varlık haktan başka bir şey değil. Yani nesnesiyle, öznesiyle bu varlık haktan başka bir şey değil. Ama ben göremiyorum. Göz perdeli. Kendinden başka bir şey olmadığını birinci roundda, birinci planda kendinden başka bir şey olmadığını ilmen de olsa kabul edersek o zaman görüntü değişmeye başlayacak. Ondan sonra Neşet Ertaş'tan ne güzel yaratmış seni yaradan demeye başlayacaksın. Ayırmadan çirkin güzel yol yürümeye başlayacaksın. Şimdi şu şöyle, şu şöyle. Çünkü gaflete dalıyoruz ya. Ondan sonra pirincin beyaz taşları kalıyor içeride. Gafletten dolayı. Pirincin beyaz taşlarını ayıklamak zorlaşıyor. Kara taşların kolay da yani görünen şey, surete bürünen özellikleri ayırt etmek kolay ama aynı renk olunca olmuyor. Dolayısıyla uyanık durmak. Neticede Allah'ın deryasında yüzmek, ilmen yüzmek, bilgiyle sensin ya Rabbi. İçeride ona benzeyerek yüzmek, <clears throat> gördüğün o müşahedeye dayalı yüzmek, ondan sonra bizatihi kendi olmak. O bizatihi kendisi olma olayı işte tevhidin idrak edildiği yerdir. Ashab-ı Suffa'nın bir tanesinin burnu kanamış. Aynı anda 40 sahabenin burnundan kan geliyor. Herkes müşahede ediyor buna. Yani 40 gömlek, 40 sahabe bir gömlek giyiyor demeleri yok, her birinin donu gömleği bir taneydi de sırayla giyiyorlardı gibi anlama. O bir gömlektir o. 40 kişi bir gömlek.
Benim burnum kanadıysa seninki de kanarsa sen tevhidi yakaladın demektir. Ben acı çekerken sen çekmiyorsan ha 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 hi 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 kikiriko o iş olmaz. Sen tevhidden uzaksın. Ama ben acı çekerken sen de acı çekiyorsan komşusu açken tok yatan bizden değil. Ne demek? Burada zahiri budur. Ama manası nedir? İşte hepimiz bir komşuyuz. Sendeki dertle dertlenmezsem, gözyaşında ben yoksam, değil mi? Olmaz. Onun için şarkılara iyi kulak vermemiz lazım. Ne dedi? Gözyaşında saklıyım. Gözyaşında saklısın, ağlayamam ben. Senin derdinle dertlenirim diyor. Ne kadar güzel söylemiş değil mi? Onun için şarkıları, türküleri güzel kulak verin. Şimdiki gençler bir alem bizim şarkıları, türküleri dinlemez oldular. Türkü, Türk türkü dinler. Türk şarkı dinler. Onlar bize az bir şeyler. O zaman kulağına da dinlerken kiraya vermez. Adam gibi dinler. Bak bakalım neler çıkaracaksın. Fevkalade güzel şeyler çıkarırlar. Neden? Söz hakka aittir. Aracı, tefeci çok önemli değil. Tevhide arif değilsin. Yani sübhanda yüzemiyorsun. Varlığın hakla kaim olduğunu anlayamıyorsun. Tevhide arif değilsin. Anlamazsın veçini. Veç yüz demek. Görünen sıfatındır. Kimin? Senin. Onu gören zatındır. Onu gözler göremez ayet. O gözlerden görür. Hepimizin gözünden gören oymuş. Ama onu gözler et gözü göremez. Ne olur? Kataraklı gibiyiz işte hepimiz. Et gözü göremez. O zaman ne olacak? Kataraktı ilahi bir şeyle ne deniyor? Ameliyatla almak. Ondan sonra ulan adam gibi bak demek icap eder. Yani onu basiretle bak, gönül gözüyle bak demek icap eder. Ondan sonra veçi, yüzü neymiş? Gördüğün yüz, veç kendisiymiş. Burada neden dem vuruyor? Tabii ki görme özürlülüğü. Yakup Aleyhisselam görme özürlü. Gördüğünün hak olduğunu bilemeyince ayırt etti. Kendi çocukları. İç dünyasında sen şöylesin, sen böylesin demek o. Ayırt etti yani. O zaman ne yapacak? Yusuf'un kokusunu alıyorum. Bak burnu açıldı. En sonunda Yusuf geldi, baba ben geldim deyince sarıl sarmaş oldular. Ne oldu? Perde açıldı. Görünen sıfatının Hakk'a ait olduğunu anladı. Demek ki görme özürlülüğü var. Duyma özürlülüğü var. Hepimiz özürlüyüz. Özür dileriz demek icap ediyor. Ondan sonra özür kalkarsa ne olur? Gördüğün Kendidir. Cenab-ı Hakk'ın zatıdır sanma gayrullah. Gayrullah, gayrullah sanma. Görünen hemen zatıdır sanma gayrullah. Yani Hacı Bayram Hazretleri görünen sıfatındır. Onu gören zatındır. Gayrı ne hacatındır. Bunu bildin. Başka bir şey bilmen gerekmez ki. Sen seni bil, sen seni. Demek ki kendisinde derinleşen insan sen seni bil, sen seni fevkalade bir noktaya gelmiştir. Onun için nahnu bu ne dedi? Ve nahnu akrebu ileyhi min hablil verid. Ona şah damarından yakınız. Şah damarı. Bunu çok iyi anlamamız lazım. Sendeki özü çıkarmak için yol gitmelisin. Yusuf'u gör göstermeyen ol bendi zindan sendedir. Yusuf'u göstermeyen. Yusuf hakikati temsil eder. Çünkü Yakup Peygamber'den ayrılan Yusuf, kuyuya atılan, tek kervana katılan, Mısır'a sultan olan Yusuf, evdeki Yusuf değil. O terbiyeden geçti. Yusuf, yani sadece Yusuf deyince, Mısır'a gidince, Kahire'ye gidince Zeliha ile olan ilişkileri anlatılıyor zannetmeyin. Ullezim peygamber oldu. O dönemin Cibril ile hemhal oldu. Söylettirmeyin. O dönemin kamiliyle muttasıf oldu. Hemhal oldu. Dönüşte Yakup'un babası Yakup Aleyhisselam'ın bıraktığı Yusuf değildi. Evden giden Yusuf değildi. Ehli velayet, ehli nübüvvet bir Yusuf geldi geriye. Yani onlar her şeyleriyle hakkı temsil ederler. Yusuf'u göstermeyen, Yusuf'un hakikatini göstermeyen ol bendi zindan sendedir. Zindan bendi. Zindan ile mukayyet olma bendi. Bağ demek. Zindanın bağı sendedir. Nedir o? Neyse Yusuf'un, Yakup'un özelliği neydi? Değil mi? Kayırmacılık, kıskançlık. Oğlunu kıskandı diğerlerinden. Kayırmacılık. Sen şimdi çoğumuz iki tane çocuğu var bilmem ne. <clears throat> İki çocuklu olanlar birbirini ayırt edebilir mi? Edemez. Ayırt ederse edepsizlik yapmış olur mu? Evet, yapmış olur. Yani şunu daha çok seviyorum, şunu. Yarın mesela kız çocuğunuz var, evlendireceksiniz. Tamam. İkisinin hakları eşittir. Tamam mı? İkisinin hakları eşittir. Falan damadı sevmiyorum, filan daha iyi seviyorum. Hadi onu kayırıver. Olmaz. Bunlar hep ince ince Yasemince olaylar.
Kendi babamdan gördüm. 5 evladına, 5 katlı ev yaptı. Bir tane hariç. Onun dışarıdaydı. Onlara kaç para masraf etti cebinde? Atıyorum kafadan 50, 50, 50, 50. Beşinci çocuğu da 50 lira ayırdı. Ben şahidim. Ondan sonra onlara ev almaya kalktığımız zaman oğlum onlara şu kadar para biriktirdiydim. 50 lirada, 50 lirada filancayı biriktirdim. Bu kadar paramız var. Ne yapalım? Efendim bununla ev alınır dedim ben. Neyse biraz daha bulundu, buluşturuldu, ev alındı. Ne oldu? Eşitlendi. Nasıl, ne kadar titiz. Bu hayatında bir tane örnek. Bütün erenler bunu yaptı. Bütün erenler bunu yaptı. Şu şöyle, bu böyle olmaz. Yani işte Yakup Aleyhisselam düştüğü hata. Öbürleri hepsinin vardır hatası. Zelle melle falan diyorlar ona. O hata üzerinden Cenab-ı Hak bize öğüt verdiği için, yapmayın böyle şey dediği için o hatayı numuneleştiriyor, açığa çıkarıyor. Evet. Bu bu kadar yeter. Demek ki Yakup olma, Yusuf ol. Ondan sonra dön Yakup ol. Hatanı telafi et, Yusuf'u gör. Ümmetisin gam yeme, miskin Vehhabi dertmend. Kime ümmet olur? Hakikat ehli Muhammed ümmeti olur. Muhammed övmüş ve övülmüş olan, Cenab-ı Hakk'ın övdüğü bir zat haline gelme. Yani ey Habibim sana aşık olmuşum. Allah diyor bunu. Cümle halkı zerreden küreye bütün varlığı sana bende kılmışım. Ne kadar güzel demiş. Kim ne anlıyor bilmiyorum. Allah diliyle, yani zat diliyle sıfatını, aşkını ilan ediyor. Bazen böyle olabilir. Zat sıfata aşık olabilir. Olabilir değil, olur, olmalıdır. Yani sıfat zatına aşıktır da ama zat sıfatına aşıktır. Onun için alıp çekip el verip Muhammed'e dönüştüren bir şey de var. Kudret de var. Muhammed'e dönüştüren. Onun için mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Meselesi vardır burada. Ondan sonra bu böyledir. Anlayın yani. Ümmetisin gam yeme miskin Vehhabi dertmend. Ol Muhammed Mustafa gün gibi ayağın sendedir. Ne dedi? Mekke'de arama dedi bak. Gün gibi ayağındır, sendedir diyor. Millet şimdi Ravza-i Mutahhare'ye gidiyor mu? Gidiyor. Demirlerini yalayıp geliyor mu? Evet. Ah Muhammed. Hele hele bir tabir var piyasada dolaşıyor. Ya Muhammed biz seni görmeden sevdik. Ulan görerek sevilir. Ezan Muhammed'e eşhedü en Muhammeden Resulullah deyip durur. Şahit ki sen neyi şahit oluyorsun o zaman? Aptalca bir şey. Böyle bir din yok. Hiç uyaran da yok. Ya Muhammed biz seni görmeden sevdik. Hiç insan görmediği şeyi inanır, sever mi?
Yani sen evlenirken kocanı tanımadın mı? Veya karını tanımadın mı? Görmek istemez misin? Ya bu neyin nesidir? Cin midir, şeytan mıdır demedin mi yani? Sevdiğimizi görerek severiz. Eşhedü görerek, bilerek sevme olayıdır. Bu, burada ikilik var. Şahit olduğun bir de bakmışın ikinci ifade, eşhedü eşhedü iki defa tekrar ediyoruz. Muhammed Resulullah. İkincisi vücudunda olduğu. O zaman zahir ehli Hazreti Peygamber'in maddesini gitti mana zannetti. Mana ehli kendine gitti, manasını çıkardı, manasını da çıkardı. Nur-u Muhammed sırrını manasında çıkardı. O muteberdir. Diğerleri palavra. Vesselam. Hepsi bu. Dini, diyaneti, orucu falanı, feşmekanı bu. Son cümlemiz savmu salatı hac ile, savmu salatı hac ile sanma biter zahid işin. Bitmez. İnsanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş. Olay bu. Ay, ay.